İç lastik.
Büyük.
Otobüs lastiği.
O arası delik onun, balık nasıl duruyor orada?
Yok, altına şey yapmış ya.
Boş.
Altına
İpten sarmış.
Hayır.
Ortası.
Naylon geçiriyorum, iple bağlıyorum naylonu.
He.
Çadır, çadır.
Branda, branda gibi naylon.
Kamyon çadırı.
He, branda gibi naylon.
Anladım. Ben de
Yalnız bak doktor, çok doldurma. Ağır olur, batarsın.
Ama satıyormuş Orhan abi.
Ya batar batar, çok doldurma.
Yok, bagaja doldururdum. Murat vardı taksi.
Ay,
Hacı Murat.
Hacı Murat.
Hacı Murat'ın bagaja doldururdum. Yavaş yavaş giderdi.
He.
Hacı Murat'tan.
Ha.
Alanya'ya.
O adresi bu. Oo, saat 7'ye 10 var. Karışmayınca birader.
İyi, Hacı Murat'la giderdim Alanya'ya giderken.
Hacı Murat.
Bagajına doldururdum.
Hacı Murat da meşhurdu o zaman ha.
Hayır, nadide bir şey ya.
Aynen.
Nadide bir şey Hacı Murat yine de.
He ya.
Evet abi.
Hacı Murat nadide bir şey.
Evet.
Sonra?
Otelde mi kalırdın orada, arabada mı yatardın?
Yok, kahvehanemiz var.
He.
Allah Allah.
He, kahvede yatardım.
He.
Alanya'da.
Oteller pahalıdır orada çünkü.
Bir grup var ya.
Yok, bir kişi.
Yok, grup yapmaz. Tek tabanca hep.
He?
Her zaman tek tabanca gezdi bu.
Ama helal olsun.
Ama hediye ettiğim olurdu yani.
Balığı.
He.
Yesin bedava.
Başka hangi cins balıklar tutulurdu?
Çupra, levrek.
Abi Lagos üzerine yani denizi.
Ha, senin branşın Lagos.
Tiril tiril eye yani.
O Lagos üzerine branş yapmış.
Hiç yani Kirli suyu diye bir su yok yani.
Çupra falan çıkarsa atar mıydın?
Çok güzel.
Çupra?
Çupra çıkıyor mu hiç?
Yok, ufakları atardım geri abi. Ufakları geri bırakırdım.
Recep.
Lakos diyor abi, Lakos.
Atma Recep. Din kardeşiyim.
Lagos abi.
Lagos'un söylenişi de farklı abi. Biz Lagos diyoruz da.
He. Lagos.
Ya da yazılışı farklı.
Lagos pamuk gibi olur. Yani yağı çok az.
Onu buğulama yapacaksın abi, buğulama.
Yağı çok az, pamuk gibi olur. Lagos dedikleri o.
Soğanı böyle ince ince halka halka doğrayacaksın.
Evet, şimdi hayır şey var. Abi yağsız olan, yağsız olan keçe gibi eti var. Sardalye bak o konuda yani var ya, sardalye dedikleri. Ama keçe gibi eti olur.
Omega 3 ondan iyi var.
Keçe gibi sardalyenin eti olur.
Yem ne kullanırdın yem?
Ya bir şeyler kullanıyorum.
Solucan vardı. Solucan.
Yok. Yem değil, şey.
Şeyde birader bir ülkede yine böyle elden
Serpeyle. Serpe attın mıydı?